Çocuklarla İngilizce konuşurken nelere dikkat etmeliyiz? Hadi bugün bunu konuşalım. Öncelikle İngilizcenin bir ders değil, bir iletişim aracı olduğunu bilerek ilerlememiz gerekiyor. Bu yüzden de aslında bizler İngilizce konuşurken özel bir çalışma yapmamıza, önceden bir plan ve program yapmamıza gerek yok. Günlük yaşantımızda Türkçe'de ne söylüyorsak İngilizce'de bunları söyleyerek devam edebiliriz konuşmalarımıza ve diyaloglarımızı bu şekilde kurabiliriz. Oyunlar çok önemli. Mutlaka oyunları dahil edelim. Çünkü çocuklar oyunlarla gerçekten çok hızlı ve kalıcı öğreniyorlar. Bu nedenle özellikle onların çok seveceği, özellikle onların çok eğleneceği oyunları İngilizce konuşarak geçirmenizi tavsiye ederim. İngilizce diyaloglarımızda bir Türkçe bir İngilizce konuşmamaya dikkat edelim. Çünkü bu aslında en kritik ve önemli konulardan bir tanesi. Biz çocuğun İngilizce diyalog içinde anlamasını istiyoruz kelimeleri. Evet, başlarda anlamayacak belki bazı şeyleri, hatta hiçbir şey anlamayacak ama bol tekrar ve sürekli maruz kalarak farklı durumlarda karşısına çıktıkça, gördükçe kafasında mutlaka bunu algılamış olacak ve netleştirmiş olacak. O yüzden Türkçelerini söylemeyelim. Peki ne yapalım? Sesini çıkartabilirsiniz, resmini gösterebilirsiniz, varsa yanınızda o objeyi gösterebilirsiniz ve bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve itiraz ettiği zaman kesinlikle o anda keselim ve çocuklarımızı zorlamayalım. Sevdirerek ve eğlendirerek ilerlemek bizim için esas olan konudur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.